Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce kanalımı takip edenler bilirler, yetişkinler için bir bağışıklık güçlendirici kür hazırlamıştık. Şimdi çocuklar için hazırlayacağız. Özellikle çocuklarınızın bağışıklığı güçsüzse, çok çabuk hastalanıyorlarsa, bronşitleri varsa, işte kuru öksürükleri varsa bu karışımları hazırlayarak sadece günde bir tatlı kaşığı sabah aç karnına veya akşam uyumadan önce yedirirseniz bu şikayetlerinizin hiçbirinin kalmayacağını göreceksiniz. Ama örnek veriyorum, çocuk ateşli bir hastalığı varsa ve rahatsızsa, işte e, dinmeyen ateş gibi durumlarda, düşmeyen ateş, bu durumlarda tabii ki doktora götürmeniz gerekiyor. Ama ufak soğuk algınlıkları, işte kuru öksürük ya da geçmişte bronşit geçirmiştir, bu yüzden çok sık hastalanıyordur. Bu gibi durumlarda bu tarz karışımları kullanarak bağışıklığını güçlendirebilirsiniz ve daha az hastalandığını göreceksiniz. Şimdi malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz, ben e, daha önce size göstereyim. Andız pekmeziyle bir karışım hazırlamıştım. Andız pekmezi biraz acı olduğu için çocuklar kullanamayabilir. Görüyorsunuz, biz bitirdik bunu. Ee, sürekli bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı yiyoruz. Kendimiz yetişkin olarak da sabah aç, akşam kullanıyoruz. Çocuklar için de, çocuklar biraz acı olduğu için, sevmediği için onlara sadece bir tatlı kaşığı işte iki günde bir, üç günde bir veriyorum. Zaten bu tarz karışımları kullandığınızda da böyle bir ay düz sürekli kullanmanıza gerek yok. on gün kullandınız, dört beş gün ara verin. Ondan sonra tekrar bir on gün kullanın. İşte bir üç gün, dört gün ara verin, bir hafta ara verin, tekrar kullanın. Bu şekilde devam edin. Yani bir, e, bir on günde bir, haftada bir, on beş günde bir mutlaka ara verin. Şimdi malzemelerimiz burada. Harnup keçi boynuzu özü var. Keçi boynuzu özü veya pekmez kullanabilirsiniz. Hakiki dut pekmezi varsa onu kullanabilirsiniz. Bal kullanabilirsiniz. Ama mümkün olduğunca temin edebilirseniz harnup pekmezi, keçi boynuzu özü olmasına özen gösterin. Burada tarçınımız var. Keçi boynuzu tozumuz var. Eğer e, keçi boynuzu özü pekmezi yerine normal bir pekmez kullanacaksanız keçi boynuzu tozunu kullanabilirsiniz. Çörek otumuz var burada toz halinde. Karanfil, keten tohumu, zerdeçal, zencefil, karabiber. Şimdi tüm malzemelerimizi karıştırmaya başlayacağız. Her birinden bir çay kaşığı, karanfilden sadece çay kaşığının ucuyla, işte e, karabiberden sadece çay kaşığının ucuyla koymanız yeterli olacaktır. Şimdi karışımımıza başlayalım. Keçi boynuzu özünü şöyle bir kavanozun içerisinde hazırlıyorum. Bunu ben hazırlıyorum. Bittikten sonra tekrar yenisini hazırlıyorum. Tamam, tek seferde hazırlamıyorum. Bu şekilde doldurduk. Şimdi tarçına geçiyorum. Tarçın şöyle Gördüğünüz gibi tepeleme doldurmuyorum. Bu malzemeleri tek seferde böyle ikişer liralık bile alsanız defalarca kullanabiliyorsunuz. Yani tek seferde hepsini işte böyle dört beş liralık almanıza gerek yok. Zaten bereketli oluyor. Yani bir on defa falan yapmışınıza yetiyor iki liralık bir malzeme her birinden. Şöyle keçi boynuzu tozu, çörek otu tozu, toz haline getirmiş olan hali bu, öğütülmüş. Şöyle karanfil, karanfili ucuyla koyacağım demiştim. Şöyle göstereyim size. Sadece ucuyla. Ciddi bir rahatsızlığı yoksa kalp gibi, işte tansiyon gibi, hani bu durumlarda doktora danışmanız gerekiyor. Keten tohumunu koydum. Onun dışında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zerdeçal. Bir de bu, yani bu tedavileri, bu tarz ürünleri işte tedavi amaçlı değil de ağır hastalıklarda bağışıklığı güçlendirmek için, bu hastalıklara yakalanmamak için kullanmanız gerekiyor. Önlem amaçlı. Şöyle. Ben daha önce zatürre geçirmiştim. Daha sonrasında biz bu tarz malzemelere, böyle bitkisel karışımlara çok önem göstermeye başladık. O yüzden çok güzel araştırmalar yapıyoruz. O şekilde hazırlıyoruz bu kürleri. Bu şekilde karıştırdım. Mümkün olduğunca da tahta kaşık kullanmanızı öneririm. Şimdi karıştırıyorum. Daha sonrasında kürümüz hazır.
Bu şekilde şu anda kürümüz hazır. Ben içerisine yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave ettim. Siz de evinizde varsa bir yarım çay bardağı hakiki zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Sabah akşam bir tahta kaşık yardımıyla tüketebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz bize destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Eminim çok memnun kalacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.